Sayın Başkanlar, değerli parlamento mensupları, Türk dünyasına da ev sahipliği yapan Avrasya coğrafyası, tarihte olduğu gibi günümüzde de stratejik önemini muhafaza etmektedir. Bugün bu önem Avrasya kıtasının sahip olduğu zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla da daha da artmıştır. Dünyanın en büyük üreticileri ve pazarlarının yer aldığı bir bölgede ülkelerimizin konumu ve gücü bizlere büyük işbirliği imkanları sunmaktadır. Asya ile Avrupa'yı, Batı ile Doğu'yu birbirine yakınlaştıracak, bölge ülkelerinin ekonomik gelişme ve refahına katkıda bulunacak yeni ulaştırma, iletişim ve enerji koridorlarının geliştirilmesinde, yani yeni İpek yollarının oluşturulmasında Türkiye ve Kazakistan'a önemli roller ve tarihi sorumluluklar düşmektedir. Çin ve Uzak Doğu ile Avrupa pazarlarını hızlı ve güvenilir bir şekilde birbirine bağlayacak Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı Kazakistan'ın da desteği ile hayata geçirildiğinde tarihi İpek yolunun yeniden canlandırılması hedefimiz kapsamında önemli bir adım atılmış olacaktır. Kazakistan ile mükemmel siyasi ilişkilerimiz, dostane ve açık diyalogumuz ve istişarelerimiz, enerji alanındaki işbirliğimizin de itici gücünü teşkil etmekte, Türkiye'nin enerji sevkiyatı alanındaki hedeflerinin gerçekleştirilmesine destek vermektedir. Kazakistan'ın Kazak petrolünün Kasım 2008 itibariyle Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattı vasıtasıyla dünya pazarlarına ulaşması enerji işbirliğimiz açısından önemli bir dönüm noktasını teşkil etmiştir. Aynı şekilde Kazak petrolünün üzerinde çalışılmakta olan Samsun-Ceyhan ham petrol boru hattı yoluyla sevkiyatının da enerji işbirliğimizi yeni boyutlara taşıyacağına inanmaktayım. Sayın parlamento üyeleri, değerli başkanlar, dünyanın birçok bölgesinde yaşanmakta olan sorunların ve küresel tehditlerin birçoğunun ardında kültürler ve medeniyetler arasında uzun süredir yaşanan iletişim eksikliği, hoşgörüsüzlük ve diğer kültürlere ve dinlere yönelik kırıcı ön yargılar rol oynamaktadır. Kültürler arası anlayışı teşvik etmek ve karşılıklı saygı ortamını güçlendirmek amacıyla Türkiye ve İspanya Medeniyetler İttifakı girişimine öncülük etmişlerdir.
Topraklarında pek çok etnik grubu hoşgörüyle ve barış içinde barındıran Kazakistan'ın da Birleşmiş Milletler çatısı altında kurulan Medeniyetler İttifakı Dostlar grubundaki aktif tutumu bizim için ayrı bir önem arz etmektedir. Kazakistan'ın dünya ve geleneksel dini liderler toplantılarına ev sahipliği yapması da aynı amaca hizmet etmektedir. Ülkelerimizde mevcut siyasi ve ekonomik istikrar, yürüttüğümüz vizyon sahibi dış politikalar ve tarihi birikimimiz, Türkiye ve Kazakistan'ı aranan işbirliği ortakları haline getirmiştir. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne geçici üyeliği, Kazakistan'ın AGİT dönem başkanlığı, uluslararası toplumun ülkelerimizin bölgesel istikrar ve işbirliğine ciddi katkılarda bulunabileceğine dair güvenilir göstergelerdir. Batı coğrafyası dışından bir ülkenin AGİT'in tarihinde ilk defa dönem başkanlığına seçilmiş olması, Kazakistan'ın üstlendiği görevin önemini daha da artırmaktadır. Kazakistan'ın bugüne kadar izlediği etkin ve yapıcı politikanın, bölge ülkeleriyle yakın ilişkilerinin, tarihi zenginliğinin AGİT coğrafyasındaki donmuş ihtilafların çözümüne de katkıda bulunacağına yürekten inanmaktayım. Bu çerçevede Kazakistan'da Nisan ayında yaşanan ve endişe ile karşılanan Kırgızistan'da Nisan ayında yaşanan ve endişe ile karşıladığımız olayların daha da yayılmadan sona ermesinde AGİT dönem başkanı olarak Kazakistan'ın katkılarını takdirle karşılıyoruz. Dost ve kardeş Kırgızistan'da yaşananlar bizleri de derinden üzmüştür. Kırgızistan'ın içinde bulunduğu geçiş dönemini başarıyla tamamlaması ve Kırgız halkının hak ettiği demokratik yönetim ve refaha bir an önce kavuşabilmesi amacıyla atılacak her türlü adımı desteklemeye hazır olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha teyit etmek istiyorum. Kırgız halkının bu zor süreci geride bırakmasına yardımcı olmamızın öncelikle kardeş halkların bir görevi olduğuna inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Nazarbayev'le birlikte bu konuda beraber çalışma kararı aldık ve bu konuda Kırgız kardeşlerimize bu kritik dönemde her türlü yardımı yapacağız ve yapmaya da devam edeceğiz. Sayın Başkanlar, kıymetli parlamento mensupları, 7-9 Haziran'da İstanbul'da düzenlenecek zirve ile 2010-2012 yılları arasında SİKA dönem başkanlığını devralacağız. Birçok ülkenin aralarındaki sorunlara karşın barışı ve istikrarı geliştirmek amacıyla güven artırıcı önlemler hakkında bir araya gelip tartışılabilmesi ve ortak kararlara varabilmesi, 1992 yılında SİKA fikrini ortaya atarken Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in ne kadar öngörülü olduğunu da göstermiştir.